Bedavaya.
Oğlum canlı yayındayız lan, ne öyle konuşuyor?
Ha?
Ha. Canlı yayın başladı mı lan? Aleykümselam. Aleykümselam. Yayına like atarsanız sevinirim. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz chat. Ne yapıyorsun lan zibidi?
Menemen.
Ha. Canlı yayındayım, canlı. İşte de canlı yayın yapmanın e, şeylerinden birisi bu. Her an her şey olabilir yani. Neyse. Aleykümselam Bozbro. Adımız chat değil enayi.
Neredesin canlı yayın? Hangi? Instagram.
YouTube. Nasılsın Emre? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Mek. Kurtuluş Birliği. Adı chat değil enayi. Benim de adım Emre Men değil. <laughs> Lakabım Emre Men. O Emre adam. Hoş geldin arabada ezilen. <laughs> Destur. Bisikletle ne üstüme geliyorsun lan?
Yayında mısın lan?
Evet yayındayım.
Emremen.
<laughs> Ya.
İyi işte. Mamam.
Kimler var? on bir kişi mi?
Manaman.
Men hemen. Ha.
Al dur like atar.
Oğlum dur bir.
Sensin mala işaman.
Ha dur saç.
Oğlum.
Bir dur saçma bakayım amına kodum. Ama.
Oğlum küfür etme lan. Ben sana bedava internet veririm. Enes Patos gelmiş.
Bakalım.
Em.
Efes Patos gelmiş. Manaman diyen ağzına <laughs> yanlış yazdım. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Tok mu? Kim Tok lan? Enes Patos gelmiş.
Amın tok.
Ya oğlum küfür etme. Canlı yayındayız. Sonra da ban atarlar.
Hangi nerede?
YouTube'da.
Pardon.
Hıyar herif.
Özür. Hıyar sen değilsin. Sen Emremen, Menemensin.
Tamam okey o zaman.
Dodo, Y N S siz de gelin.
<laughs> Oğlum onlar da değil daha. Emre Mun mu var? Yok. Kuzenim var ya. Enes Patos. <laughs> Şu an şu an YouTube'u size açıklayayım. İnsanlar zeka düşürdüğü. Kanka bir şey diyeceğim yalnız. YouTube öyle yazılmıyor.
Arda beni de çek, Arda beni de çek, Arda.
Enes Patates.
Emre Men Emen.
He?
Oğlum en son o ismi bana şeyde yazmışlardı Starbucks'ta. Kumpir Enes.
Emre ben hemen mi?
<laughs> Beğeni yayın, beğenin yayını Emre neşelensin. Aynen beğenin. Beğenin. Destur oğlum kaç defa üzerime geleceksiniz? <laughs>
Allah.
Oğlum çekilin.
Emre beni de göster.
Ay.
Kimse elimi tutmuyor.
Sakız var mı?
Hı?
Sakız var mı?
Maalesef.
Ee,
İşte ne olsun bize. Ee, Emre Ahmet'in sana selam var. Hangi Ahmet? Hangi alet?
Ahmet. Himmet, Himmet.
Emre ismimi oku. İsmail'in e, dikosunu seven S- Smile beyni. T V kafa ne olduğu anlamaya çalışıyor. <laughs> Aynen. Emre'nin çok üstüne geliyorlar. Yani çok da öyle şey değil. Abi sen bu yayını yapabilecek mi sen? Yaparız. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız. Ee, Emre Menemen'e dönüşüp yakında yakın yanındakileri hıyara dönecek. <laughs> Yok. Helmet Sparkle on dolar başladı. <gasps> Woo! İlk dolarım. Pal
Canlı yayın açtı.
Evet. Evet, neden herkes bunu soruyor? Neden? Sebebi ziyareti ne? Emre cevap ver. İs İskamet.
Irkçılık yapmayınız.
Ne haber?
Lan dur, canlı yayında çocuk. Lan canlı yayında.
Canlı yayındayım. Birlik yüz dolar başladı. Woo! Aman Allah'ım. Oh my god. It's real.
Oh my god.
Is that real bro? Bro. A P on kuruş yolladı. Oo, aranızda en en zengin arabada ezilen Elma Reis. Takçı ta Hayır oğlum. Manyak herif. Manyak herif oğlum, bisikletlesin lan gerizekalı, zaten telefon bir defa düştü. Şu anda var ya üstüne sinek konsa gidecek telefon.
Irkçılık yapmayın.
mister Beast on bin dolar. <gasps> mister Beast mi?
Aa.
Is that real bro?
Ya ben diyordum ki neresini sevdim.
Kazıkçı Memo otuz bir kuruş bağışladı. otuz bir komik değil ya.
Adını ben de bilmiyorum ama.
Tel G G Emre G G.
Ne?
Good game.
Onun için yedi var.
Ee, Emre'nin popişi iki yüz euro bağışladı.
Yalan söyleme.
Eyvallah eyvallah, seni banlayacağım bu arada, haberin olsun. Yıldırımlar otuz bir euro bağışladı. Oğlum kesin şu otuz bir esprisini yapmayı. Gerçekten hiç komik değil.
Ananı ben kendime ele.
Taklitçi versus Zıllah mı? O kim lan? Zıllah hır Zıllah hır.
Duru.
Dur seni siksin.
Ne yazdın oğlum?
Sen merak.
Blue. Taklitçi versus Allah.
Emre Men.
Oğlum böyle saçma sapan V S'ler yapmayın abi ya.
Emre. Emre Eren'i göstersene.
Lütfen Menemen diğer ikinci bir saniye göster.
Emre Men. Eren'i göster Eren'i.
Yok. Menemen diğerini is- istesem de yani gösteremem çünkü bunda ekran görüntüsü alamıyorum işte. Bağış yapmayın ananas. Aynen bağış yapmayın. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş, bana Türkiye. Şu anda ne olduğunu bilmiyorsunuz da tam da emanetlere bisiklet tekeri giriyordu. Ben kim, beni kim seslendirecek? God knows. E, taklitçi versus yanındaki veletler.
Biz niye mal gibi?
Evet oğlum dur.
Menemen bir kuruş yolladı. Okey.
Bir menemen.
Yollar Allah'ın en büyüktür, evet. Ee, ekranda galiba iki dört bin yedi yüz yirmi dört piksel var. E B'nin nalı. Evet, nalı. Aa yeni yer, gel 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 gitti mi?
Emre kafası kimi çekiyorlar lan?
Dondu. Yok oğlum. Ekranda sekiz piksel var. Okey.
Ay sana bir şey söyleyeyim.
Papağanı sigara içiyor musun diye sormuşlar. Sigara içmiyoruz, içmiyor musun demiş. İçiyor musun demiş.
İçmiyorum.
Hey Emir Emen. Emir Emen ne?
<laughs> on iki mum.
Topluluk kısmına bari bir tane sahne at.
Yemin ederim. Ali abi ne?
Belki bir tane. Yani aslında Discord sunucuna, sunucusuna gelirseniz arkadaşlar hemen açıklama kısmındaki Discord linkine koşun. Arkadaşlar arkasından da kredi kartınızın arkalı önlü fotoğrafını at. Yanlışlıkla dedim. Neyse önemli değil. Emre pikselleri sayesinde sana atom bombası hediye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Biraz o balonun peşine ver.
Emre otuz bir diyarını izledin mi? Öyle bir şey mi var lan?
Kalorilerime yazık değil mi?
Ne yaşanıyor lan orada? Bilmek istemezsin. Aslında bilmek istersin de yaşamak istersin, istemezsin.
Ya bu ne? Her yerden geliyorlar ya.
<laughs> Ya abi ciddiyim bu arada. Gerçekten benim şah- benim bizzat birinci şahıstan görseniz var ya, şey olur, siz de korkarsınız arada.
Sarı yıldız nerede?
Anima Studios.
Defne geri aldı manyağı.
Hocam Aykut Uç diyor. Sağ sağ konuşma ba.
Mamsın.
Yok oğlum, bir replikti bu.
Versene biraz süre.
Kesinlikle şizofren falan değilim.
Kimse veremiyor. He? Kimse vermiyor. Bisiklet süremeyenlere veriyorum. Esra'ya verebiliyorum. Ben de süremiyorum.
Hocam D S sizi merak ediyor.
Senin bisikletin var.
Merak mı ediyormuş?
Tekeri süremiyorum şu an ama.
Emre Men Emen ney eneyi yapıyor? Ne yapıyor?
Oo. İnşallah yere düşersin görürsün.
Hiç abi ama Discord sunucuna gelemiyorum.
He?
Hı. Yani şeyin linki süresi dolmuştur belki de. Oturarak olmayacak. Oturarak hayır abi, peşimden gelmeyin şu bisiklette ya. Abi anime kızları görüyorsan şizofren. <laughs> Git, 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 git.
Beni de göster, beni de göster.
Tam gösteriyorum. Dur artık, dur artık, dur artık. Dur artık, dur artık orospu. Dur artık şerefsiz. Dur.
Arkan dönüp kaçacağına. Bir de benim gözümden görseler var ya gülmekten ölürlerdi amına.
Kes şunu, kes şunu. Ekranı dönüp duruyor. Gidin, gidin, gidin. Gidin. Durun bir dakika, ben Kung Fu biliyorum.
Bana ne kung fu'dan amına gel lan buraya.
Lan YouTube'dayız. <laughs> Hayır. Dur. Ne yaparsam. Ne yaparsam beni böyle şey yapmaya bırakırsın.
seksen T L.
Ah yeter.
Yanında o kadar var zaten. Ve vazgeçtim. Ne yapıyorsan yap amına ya.
Salak çocuk, yemin ediyorum salak geri zekalı ya.
Kim?
Yok oğlum.
Aynen oğlum, git tuvalette aç canlı yayın. Kimse rahatsız etme. Bu Emre var ya, lezbiyen.
Gerizekalı, ben kızmayayım, orası ayrı bir sıkıntı zaten. Daha oradan oradan bir eksi alıyorsun. Emre evet çık ol, olmayacaksın.
İyi ben artıni verdim geç.
Ne acaba?
Sana sarı gay olsun.
Ona bakarım sonra.
Lan ne yapıyorsun?
E, bisiklet versus Kung Fu Emre var.
Ayağım takıldı, pedal değil.
<laughs> Emre sen bunun yayını yapamayacaksın. Oğlum e, şey olacak. Bu da kendi havamızda olacak.
Ha şeyi spoiler ver, o Doritos short video var ya.
Ha yo e, oğlum on o.
Bisikleti kaldırak mı oraya kadar?
<laughs> Yok lan. Ali Eren yaptı bile.
Yayın yayın kapatabilir arkadaşlar, neler diyorlar.
Ananı avradını.
Kesin şunu. Ben sessiz sakin bir yere gidiyorum. Ve sonra da sizin
O elini senin bir yerine takar.
he, bu bu sessiz şeyler size bir şey anla ifade etmiştir.
Hayır.
Bana da zaten ifade etmedi. Evet yani. Sizler nasılsınız arkadaşlar? <laughs> Efendim King Memo. Bisiklet versus sessiz Emre. Ne zaman D C geleceksin o? Gelirim. Başka yere git.
Hayır.
Başka yere git. Başka yere git.
Benim yerim bura.
Ay ay ay. Bir ara bisikletteyken canlı yayın yapmayı falan düşünüyorum.
E, bence parkın oraya git. En mantıklısı.
Parkın orada daha riskli. Oğlum her an üzerime şey atlayabilir ya.
Çeşmenin oraya.
Çocuklar atlayabilir.
Çeşmenin oraya git, çeşmenin oraya.
Ne zaman de e, bisiklet versus Emre Men Prime.
Çeşmenin oraya git, çeşmenin oraya. Çakma gigaçı.
Hı, bisiklet üzerime gelme. Sağ abi aleykümselam. Ya Emre ben bu yayını yapamayacaksın. <laughs> Yap, rahat yapsın on dolar hediye. Okey. Press dibi do do do. Yabadu. Başka yere git. O bisikletle üzerime gelme. Zaten küçücük bir şey. Sen seni nasıl taşıyor lan o? Neden bu yaz herkes bisikletini getirdi ve benim bisikletim çalındı? Ama bu başka bir videonun konusu.
Menemen Diyarı ikinci sezon dördüncü bölüm.
Arkadaşlar küfür etmeyin olur mu? Küfürlü spam falan.
Tamam, küfür etmeyin amına koduklarım.
Allah aşkına dediğini yapın ama yaptığını yapmayın bunun.
Tamam arkadaşlar, küfür yok ama.
Küfür spam aynen. Küfür edelim. Hayır etmeyin.
Etmeyin.
Edin.
Hayır etmeyin.
Edin.
Lan ne yapıyorsun?
Edin.
Hayır etmeyin.
Edin.
Hayır etmeyin. Bu yayını ben açtım.
Edin.
Olan bana olur.
Edin. Pislik yapmayın.
Emre senin için Türkiye'den birinden Menemen ülkesine geçmiştik. Hadi ya. Aa, abi biz küfür etmeyeceğiz de ondan mı edecek? E, edelim mi? Hayır etmeyin.
Edin.
Adamlar chat'i işgal ediyorlar.
Edin.
Emre küfür sevmiyor abisi. Evet küfür now now.
Yes yes.
Now now.
Yes yes.
Now now.
Yes.
Neyse. Evet chat siz nasılsınız? Bir dolar versem durum neyse. Abi ne oluyor? Birinci chat savaşı. Bence daha fazladır o. O siz şeyi görmeliydiniz şu Elraenn'in şu şey yayınına. Ee, nedir o, nedir onun adı? Ee, adı neydi lan onun?
En yaman bisiklet bu ha.
Okey tamam. Abi drop kick at. Okey.
Küfür edin.
Drop kick nasıl oluyordu lan?
Göster, ben de göster, ben de göster.
Al gösteriyorum.
Lan.
Küfür edin.
Neyse.
He şey yapacaktın değil mi? Ha ne? Ha. Kirpi mi? Hani nerede lan? Dün gece kirpiler hoplarken görmüştük de gerçek anlamda hopluyorlardı.
Ban mı yedin?
Düşerken Emre. Aa, hey! Emre bu derse like atma. Ee, Kirpi Sonic mi? Yok Kirpi Sonic mi? Bilmiyorum vallahi yani kendini Sonic zannediyordu. Ben de aynı şeyi söylemiştim aslında yani. Kendini galiba Sonic zannediyor demiştim bu kirpi. Köy yayın yap, canlı yayın yapmayın arkadaşlar. Sen de hangi top? Hangi top?
Aman be.
Bak var ya sana...
Ya ama sen ama küfür etti.
Ben kaçar.
Herkes.
Tamam kanka sen sen nasıl istersen.
Ne dedi?
Eren şu an Ohio'da. Eren şu anda yanımda oğlum, ne Ohio'su? Bisiklet gelince yana kay, yandan tekmeyi bas. Deneyeyim mi?
Lan yürü gitsin abi.
Hay Allah'ım. Ya var ya sizin yüzünüzden canlı yap. Gidip geliyor oğlum. Bir yerinize durun lan, bir bir sabote etmeyin. Oğlum ger gerçekten canımı sıkıyorsunuz.
Evet ya.
Yayınınız küfür hakaretten gibi konuş.
Küfür mü yazıyordu yoksa küfür mü? Abi suyunu çıkartan internetin tamam. Evet. Evet. Aslında ben bir şey yapmıyordum oğlum. Arkadaşlar şey yaptı. Zaten ben de olsam ben öyle bir şey yapmazdım. Ee, canlı yayın açan kimsenin lütfen e, şeyini bozmayın. Yayını falan sabote etmeyin veya bozmayın yani. Kurtuluş bilgiyle tarihi aynı anda yazıyorlar. What the hell? Emre diye falan. Yok oğlum bitmedi lan. Daha şey e, birkaç gün süresi var onun. Abi bisiklet animenin biraz bisi. <laughs> Emre'nin internetin minimum karizma. <laughs> Emre onlardan gizlice uzaklaş. Oğlum zaten şu anda uzaktalar. Selamünaleyküm, aleykümselam. Selam, aleykümselam. Buray. Aleykümselam. Bir ara bisiklet için telefon tutacağı alacağım. Bisiklette e, şey nasıl diyeyim, bir yerlere giderken canlı yayın falan açarım.
<laughs> Kendine in bulmuş. <laughs> Burada yapıyor ne?
E, sevgili moderatör kardeşim, lütfen rica etsem yani. Şey olur mu böyle? Kibar beyefendi olabilir miyiz acaba?
Hayır. <laughs>
Sana soran olmadı.
Tabi efendim. Örümcek adam geldi.
Emre yakında
Ah!
Moderatör bey. Lütfen. <clears throat> Moderatör bey lütfen e, dediğiniz şeylere dikkat eder misiniz? Burada insanlar canlı yayın izliyor ve onların keyfini bozmak bize düşmez. YouTuber'ların zaten vazifesi yani şeydir. İzleyicilerine güzel davranmak ve onlara güzel bir e, izleyim deneyimi sunmaktır. Altı S L yollayayım, bisiklet tutacağı al. Abi uçan tekme at bisikletler gelirse. Tabii efendim. Menemen Diyarı için bir tane kötü karakter veri fikri... Yok ha kanka. Şey, Menemen Diyarı için bütün karakterler, kötü karakterler falan bitti zaten. Hepsi hazırdı. Bir tanesi zaten ergenliğimi çok fazla belli eden bir kadın karakter. Yüz adam. Yüz adam mı? Emre'yi taklit et. Emre'yi taklit edeyim mi? Kendimi mi taklit edeyim? Üçüncü sezonda Prime Emre mi yoksa ben mi neyim? Bilmem. Hatice Razva Aydın selam. Aleykümselam. Prime nedir? Ee, Prime... Neydi lan Prime? Animatör şeklinde benim hakkında ne düşünüyorsun? Senin hakkında bir şey düşünmüyorum. Seni, seni vuran araba hakkında şeyler düşünüyorum. Üçüncü sezon ne zaman geliyor? Onu söyleyemiyoruz maalesef. Menemen Diyarı'nda T V kafa olacak mı? Olacak. Sen Jugo'ya dersen dislike ne? Süper chat yap. Giga chat. Hero.
Yuppie. Evet. Abi dolar versem ne yaparsın? Ne yaparım? Teşekkür ederim. Yani. Ne yapayım böyle TikTok yayıncıları gibi yani nasıl diyeyim? Kadın kıyafeti giyip direkten ee, şeyle çamaşır makinesiyle çiftleşeceğim falan mı diyeyim oğlum? Ne düşünüyorsun araba hakkında? Araba hakkında çok kötü şeyler düşünüyorum. yüz dolar versem ne yaparsın? Teşekkür ederim. Evin çatısından atlar mısın? Çatıda değilim ki ben.
Lan e, Emre, Erdoğan'la ilgili Kılıçdaroğlu'nun bir fıkrasını anlatayım mı?
Heh. Hayır. Hayır bak.
<laughs> Ban yeriz.
Bak. Bak ne bana oğlum, direkten Silivri bize teleport olur.
<laughs> F B I geliyor.
<laughs> Lan ne yapıyor oğlum? E, jandarma basar lan her yere.
Ee, başka bir fıkra.
E, tamam onu söyle e, şey diyeyim. Tunceli. Silivri soğuktur. Silivri kutuplardan daha soğuktur.
Rize'nin ama. Erdoğan Rizeli.
<laughs> Sen beni banlatmak mı istiyorsun lan?
Duydular mı gerçekten?
Bilmiyorum duydular mı bir duymadılar mı?
Duydunuz mu?
Ne F B I jandarma basar aynen bak o aynısını derim.
<laughs>
F B I ajan polisleri. Komünist var mı orada? Bilmiyorum.
Bak.
Emre'yi herhalde sivrisinek yedi. Yok. Sivrisinek benim kafamda dolaşıyor.
Sivrisinek.
<laughs>
<laughs>
Akşam da canlı yayın yapayım mı lan?
Olur.
Böyle oyun oynarken falan.
Üf, top evelemece oynarız.
Konya'da bir gününü. Konya'da değilim ki oğlum. Bir, biz İstanbul'da güneye oturuyoruz ya denize yakın. İyi şey mi Silivri falan mı diyeceğim de yok ya Silivri değildir. F B I, F B I open the door.
O tarafa gel yalnız, o taraf çok eğlenceli. Asmini kıstırdılar, şey yapıyorlar. Ee, yakalamaya çalışıyorlar.
Komik mi şimdi? Aslında komik de boş ver.
Hayır. Kime konuştum lan az önce?
Boş ver, dördüncü duvara karşı konuştum.
Dördüncü duvar mı? Bir. Mal orası iki.
<laughs> Bu sefer dis derse like atar Cuguli. D S'nin zamanında moderatörüydüm. Ne alaka bilmiyorum. What dedin gülüm? What dedin gülüm? Oğlum ne kadar da zaman yavaş geçiyor lan. Yayın açalı on iki buçuk dakika olmuş. Mavi Cuguli. Ee, what dedin gülüm D S. Abi selamünaleyküm, aleykümselam.
İstanbul'da deprem olacak. Woo! İstanbul'da deprem olacak. Bize etrafı gösterebilir misin? Tabii. Bank. Eren.
Efendim.
<laughs> Eee, ev. Cemevi. Ağaç.
İkinci duvarı da göster, ikinci duvar.
A- Pardon.
Lan mal orası bir.
İkinci duvar.
Az önce sen oraya konuştun işte.
Abi son on saniyen kalsa ne yapardın? Ee, on saniyem kalsa...
Öndeki kızlardan birini
Bir dakika lan, on saniye geçti bile. Şu anda ben...
<laughs> zamanımı düşünmekle kaybederdim.
<laughs>
Süper cevap. Şu an kamera hangi yönde değil mi?
Güzel lokasyonu daha rahat bulabilirim artık, okey. Tokat bundan daha güzel.
Şu an kamera hangi yönde mi?
He, Emre'nin karşısında karısı, karnında deprem oluyor. Yemek A K kırk yedi veya Kalashnikov Sovyet yapımı bir <laughs> bir yedi altmış iki milimetre piyade tüfeğidir.
<laughs> Kaloşnikov.
Dünyanın en popüler silahı olarak kabul edilen tüfek Mihail Kalashnikov tarafından tasarlanıp Kalashnikov tarafından üretildi.
Saçım çok kötüymüş lan.
Güzel, sayende A K kırk yedinin e, nasıl oluşturduğunu öğrendim.
Amına koyayım kırk yedi.
Keleş terörist silahı. Ben Türk milliyetçisiyim.
Silahlara ne ara geldi lan konu?
Vallahi ben de bilmiyorum konu ne kadar hızlı değişebilirse değişiyor. <laughs> Bir tane adam vardı, sandviç, sandviç videosu yaparken bir anda Birinci Dünya Savaşı'nı anlatmaya başlıyordu. E, pardon, İkinci Dünya Savaşı'nı, Sovyet Rusya'yı anlatıyordu.
Dur saçıma bakayım ama. Hala bok gibi.
Küfür etme. Acıyor mu?
Ah.
Acıyor mu?
Hayır, değmiyor ki.
Boş ver. Emre'de gaz pedal.
<laughs> Emre'de gaz
Arabada gaz <laughs> Arabada gaz pedal. Oğlum ben Muharrem geçen şey yolda Muharrem İnce şapkası bulmuşum bisiklette giderken. <laughs> Arkadaşlarıma de- bağırdım. Durun, Muharrem İnce şey, İnce şapkası buldum diye. Şimdi Instagram'dan ula- ona ulaşacağım ve diyeceğim ki hocam bizzat şapkanızı yolda buldum. <laughs>
Kılıçdaroğlu'nun memleketine gelin.
Aynen, Tunceli'ye gelin. Emre dördüncü duvarı yıktı. Yok lan, bu ikinci duvar.
<laughs>
Roblox'ta ben sana join olduğumda neden bana cevap vermiyorsun? Bana join mi oluyordun lan? Emre artık troll yemiyor. Woo! E, abi en son e, sıfır şaka şaka hala yaşıyorum.
Vay lele. Allah Allah.
Eren, bir gelsene, sana bir şey yapacağız. Şimdi bana şey.
Arkanı dön yapayım.
Hayır. Şimdi in o bisikletten, in o bisikletten.
Tamam.
Şimdi hazır mısın?
Hayır.
Bak şimdi sen bana şey diyeceksin. Kanka bir milyon dolar verseler arkadaşını diyeceğim. Diyeceksin, sonra da ben sana bum yapacağım. Ardından da sen e, böyle yapacaksın.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Ya abi git git git.
Hadi. Sizin eve kaçalım.
Yağmur yağıyor. God damn. Damn, damn, damn. Şu anda bu canlı yayında ne olabilirse oluyor. Ana. Kafama kocaman damla düştü. Ya neyse, galiba canlı yayın burada bitti. Hadi görüşürüz.